Ee, arkadaşlarımızın çoğu biliyor belki ama hala bilmedikleri çok şey vardır. Yani çok yönlü bir madde. Sanki yaratıcının e, insanoğluna dünyada sunduğu en kıymetli hazine. Yani bunu işi iyi bilenler hep bu şekilde lanse ederler, bu şekilde anlatırlar. Dünyadaki insanoğluna bentonitten daha yararlı hiç madde yaratılmamıştır, oluşmamıştır diyen benim yanımda bir sürü de dünya uzmanı var. Bunların hepsinin kayıtları, bilgileri bizde var. O yüzden biz ne yaptığımızı biliyoruz. Tabii e, kullanıcılarımız da ya da satanlarımız da bu için bu şekilde algılamaları lazım. Hep şunu söylüyorum ya şu hastalık bu hastalık değil. Sormayın artık, sormayın. İnanın sormayın yani. Ben toneti kullanın. Ben vücuttan toksin, ağır metal, radyasyon, virüs, bakteri, parazit atıyor. Hangi hastalıkların temelinde bu maddeler yok, bu patojenler yok? Ya o yüzden ben tonitik korunmak amacıyla kullanın. Hiçbir şeyiniz yokken kullanın. Sağlıklıyken kullanın. Yani 30 yaşındasınız, 40 yaşındasınız, çok bir hastalığınız yok. 50 yaşında neyle karşılaşacağınız belli mi? 60 yaşında hangi hastalıklara sahip olacağınız belli mi? İşte bunlara sahip olmamak için kullanın. Ben her zaman söylemeye çalışıyorum ama bazen hep insanlar tabii hastalanınca işin peşine düşüyorlar. Maalesef Türkiye'de böyle bir kültür var. Dünyada bakın kültür yavaş yavaş azaldı. Gidin İsveç'e, Norveç'e, Danimarka'ya ben oraları biliyorum iyi. Yani insanlar hasta olmamak için bir şeyler yapıyor. Hasta olduktan sonra kullanmanın peşine düşmüyor. Biz hasta olana kadar bekliyoruz. Midem ağrıyor nasıl kullanayım? İşte e, böbreğimde problem var nasıl kullanayım? İşte e, otizm var nasıl kullanayım? Oysa bunları kullansa küçük yaştan itibaren bu hastalıkları hiç yakalanmayacak. トラウト。